Ben bu meclislerde hayretler gördüm Allah. Ben bu meclislerde hayretler gördüm Allah. Uyudum uyandım, hep ayan gördüm. Uyudum uyandım, hep ayan gördüm Allah. Habibin nurunu yanarken gördüm Allah. Habibin nurunu yanarken gördüm Allah. Ben hu demeyince eğlenemem ben. Allah demeyince sabredemem ben Allah. Ben bir çeşme yaptırdım mermer taşından Allah. Ben bir çeşme yaptırdım mermer taşından Allah. Suyunu akıttım gözüm yaşından. Suyunu akıttım gözüm yaşından Allah. Hiç fayda görmedim Dünya işinden Allah hiç fayda görmedim. Dünya işinden Allah ben hu demeyince eğlenemem ben. Allah demeyince sabredemem ben Allah. Erenlerin piri Veysel Karani Allah. Erenlerin piri Veysel Karani Allah. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Hazreti Ali. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Hazreti Ali Allah. Onlar peygamberin sevgilileri. Onlar peygamberin sevgilileri Allah. Ben hu demeyince eğlenemem ben. Allah demeyince sabredemem ben Allah. Kardeşlerim, bizlerin nankörlüğüne rağmen yeryüzünün en büyük davası tevhid davasını Filistin örneğinde olduğu gibi dumura uğratmamıza, ellerimizi gevşetmemize rağmen Allah Teala bol bol rahmetini, yağmurunu, karını esirgemiyor elhamdülillah. Biz Allah'ın huzuruna çıkıp nasıl hesap vereceğiz? Herkes kendi hesabını yapsın. Rabbimizin her anına şükürler olsun. Şu muhteşem havayı görüp, şu mazlum alem İslam'ın Filistin davasını sahipsiz bırakması onurumuza dokunuyor. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Alem İslam'ı tekrar titreyip kendine dönerek asr-ı saadet gibi bir yaşam sürmeyi, Hazreti Ömer gibi Kudüs'ü tekrar fethetmeyi, tekrar Kudüs'ün fatihi olmayı bizlere Cenab-ı Hak lütfetsin. Selam, sevgi, hürmet ve muhabbetlerimizi arz ediyoruz.